Maalesef yine bir yangın haberi. Dedik ya, Tokat'ta meydana geldi. Geride bıraktığımız gün genelde İç Anadolu bölgesinden gelen haberler vardı. Onlardan birisi de Kastamonu. Ormanlık alanda çıkan yangın e, henüz neden çıktı tabii ki bilinmiyor. Son günlerde epey arttı. Sıcaklıkların yükselmesiyle de olabilir ama bir yandan da tabii ki o bölgelerde bir provokasyon girişimi olabilir mi ihtimali de e, akıllarda. Tabii ki yapılan soruşturmalar netlik kazanacak ama o Kastamonu'da çıkan yangın nedeniyle çevredeki köyler tahliye edildi ve yangına müdahale şu saatlerde de devam ediyor.
Evet, ikinci uçak da yangın bölgesine ulaştı.
Kastamonu'da orman yangını çıktı. Dumanlar gökyüzünü kapladı. Taşköprü ilçesine bağlı Derekaraağaç köyündeki orman arazisinde bilinmeyen nedenle yangın çıktı. Rüzgarın da etkisiyle giderek büyüyen alevler yerleşim yerlerine kadar ulaştı. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda arazöz ve yangın söndürme ekipleri sevk edildi.
Atışını yaptı başarıyla.
Yangını söndürmek için havadan ve karadan çalışma yürütüldü. Yerleşim bölgelerini tehdit eden yangında dört ev ve dört samanlık küle döndü. Altı köy tedbir amaçlı boşaltıldı.
Bugün saat on dört sıralarında Kastamonu'da başlayan yangın maalesef kontrol altına alınamadı. Şu anda da kameraman arkadaşım Ali Rıza İpek sizlere gösteriyor. Yangın gerçekten yaklaşık beş yüz hektarlık alanda etkisini sürdürüyor. Dev alevler geceye, geceyi aldı, aydınlattı diyebiliriz.
Öğleden sonra Taşköprü ilçesi Derekaraağaç Köyü mıntıkasında başlayan orman yangını maalesef rüzgarın etkisiyle kontrolden çıktı ve çevre köyleri de tehdit eder hale geldi. Şu an tedbir amaçlı olarak altı tane köyümüzü ve mahallemizi boşalttık.